M E B kitabındaki sayfa yüz on dörtteki alıştırmaların çözümünü yapacağız. Bir numaralı sorunun çözümünden başlıyorum. Sorumuzda diyor ki denklem verilmiş, doğru denklemi doğrusunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Öncelikle bu doğrunun grafiğini çizmem şart. Hemen x y koordinat sistemini çizdim. İyi kötü. Şurası y ekseni oluyor. Y'yi bile yazamadık. Evet. Şimdi bir doğrunun grafiğini pratik olarak şöyle yapıyoruz gençler. Çiziyoruz. X'e sıfır veriyoruz. Y'yi buluyoruz. Şimdi x'e sıfır verirsem yutan elemandan beş y, yirmiyi diğer tarafa attım. Şöyle yapalım, hadi yazalım, uzun uzun uzatalım bari. Buradan y'yi ben çözersem dört bulurum. Demek ki y eksenini dörtte kesen bir doğru işaretledim. Şuradan dördü. Bu sefer y'ye sıfır veriyorum. Y'ye sıfır verirsek, y'ye sıfır verirsek o zaman ne olacaktır yutan eleman? dört x eksi yirmi eşittir sıfır. Buradan bakın ne çıkacak? beş. Demek ki x eksenini de beşte kesen bir doğruymuş. Yani şuradan geçtiğini varsayalım beş. O zaman artık ben doğrumun grafiğini çizebilirim. Şöyle bir grafik söz konusu diyeceğim. Çok kalın oldu. Şimdi bizden ne istiyor soru? Bizden kapalı bölgenin alanını bulun. Yani şu alanı bulun diyor. Bu bir dik üçgen. Burası dört birim. Burası beş birim. O zaman dik üçgenin alanı dikgen alanı çarpımının yarısı. Yani dört çarpı beş bölü ikiden cevap on birim kare olur. Aranan cevap on birim kare. Peki devam ediyorum. iki numaralı sorudayım. Şimdi doğru denklemleri verilmiş. Doğruların kesim noktasından geçen ve y eksenine dik olan doğrunun denklemi nedir? Bir kere y eksenine dik doğruların dik doğrular denilince aklınıza şöyle olacak. Bakın y eksenine dik. Yani bu ne anlama geliyor? X eksenine paralel. Y eşittir sayı. Y eşittir sayı olması gerekir. O zaman biz öncelikle bu doğruların kesim noktasını bulmak için ortak çözüm yapmam lazım. dört x, yani denklem gibi denklem sistemini çözeceğim. Şimdi dört x eksi üç y, hadi diğer tarafa attım, yirmi oldu. Denklem sistemini çözmeyi biliyoruz gençler. Evet, bu denklem sistemini çözeceğim. Şimdi nasıl yapalım? Şunu ben eksi dört ile çarpacağım, toplayacağım. Topladığım zaman x'ler gider. Şurası artı sekiz y eksi üç y'den beş y kalır. Şu taraf eksi on beşti değil mi? Hmm, hata yapmadım. Eksi on beş. Eksi çarptık altmış. Bir de yirmi geldi seksen. Yani y eşittir on altı çıktı. Y on altı olsun. Y'yi götürüp yerine yazarsam, şurada yerine yazalım. Yazarsam ne olur? X eksi iki ile çarparsam otuz iki eksi on beş at çıkar e, ne olur? on yedi mi olur? Eksi on yedi. Bize ne diyordu? Soru. Şimdi bu e, demek ki doğruların kesim noktası on yedi virgül on altıymış. Biz y eşittir sayı aradığımıza göre bunu değerlendireceğiz. O zaman y eşittir on altı doğrusu y eksenine dik doğrudur. X eksenine paralel. Tamam. Devam edelim. üç numaralı sorudayız. Şöyle küçültmemizde fayda var. Aşağıda şekilde verilen işte y eşit, aşağıdaki şekilde y eşittir iki x eksi iki, yani şu doğrudan bahsediyor ve D doğrusu, yani bu doğrudan bahsediyor. Kesiştikleri noktanın ordinatı verilmiş ve de boyalı bölgenin alanı, şu alan on iki birim kareymiş. Bizden istenen D doğrusunun bu doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulunuz diyor. Şu noktayı soruyor bana soru. Öncelikle şöyle yapalım. Şu e, alandan gideyim. Şu yükseklik olarak kabul edecek olursam burayı yükseklik olarak kabul edecek olursam e, yüksekliğim evet he, şöyle diyelim. Yok. Şöyle yapalım. Şu kesim noktasını bulmak istiyorum gençler, değil mi? Kesim noktasını bulmak için e, y yerine, çünkü y'si dörtmüş, şu, şu değerin y'si dörtmüş, yani e, diyelim ki şu nokta k olsa k virgül dört. Ben şu kesim noktasında k'yı bulmak istiyorum. K'yı bulursam üçgenin yüksekliği olacak. Boyalı üçgenin yüksekliği. dört eşittir iki k eksi iki at çıkar şey böl ikiye üç. Eksi üç buldum. Yani şu nokta k'yı siliyorum. Bu nokta üç noktasıymış şu. O zaman şu yükseklik üç birim oluyor. Tamam mı? Bu yükseklik üç birim. Şu alanı bir kullanalım bakalım. Bir üçgenin alanı bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden, ki tabanımız şu olsun, A olsun yine. Yüksekliği bulacağım ben şimdi. A çarpı H H pardon H'ı üç bulduk. Götürüp yerine yazalım. Şu H benim için artık şu üç, şu yükseklik oldu. Tamam mı? Şu üç H. O zaman A çarpı üç diyelim en iyisi. A çarpı üç bölü iki eşittir alan, yani on iki. Bu durumda bununla bunu sadeleştirdim. dört, sekiz oldu. A'yı sekiz buldum. Bu A sekiz ise ne anlama geliyor? Şu A uzunluğu sekiz. Peki. Şimdi şöyle diyelim. Şu noktayı bulmam için şu noktayı bulmam lazım. Bu noktayı nasıl bulabilirim? Bu noktayı şu doğruda gençler x yerine sıfır yazarak bulabilirim. X yerine sıfır yazarsam y'yi ben eksi iki olarak buluyorum. Yani şu noktanın koordinatı, yani y ekseni kestiği nokta eksi iki. Yani burası iki birim. O zaman A sekiz ise şuraya altı birim kaldı. Yani şu noktanın e, sıfır virgül altı olduğunu ya da altı, y ekseni altıda kestiğini, D doğrusunu y eksenini altıda kestiğini görüyorum.
Peki şimdi bakın. Başka ne yapabilirim? Evet, şu nokta dört. Yani o zaman burası da dört birim oldu değil mi? dört birim oldu. Çünkü burası dört, evet. Benzerlikten gidebilir miyim? Şöyle yapalım. Şöyle benzer, burası da üç birim. Burası x birim. Üçgenlerde benzerliği kullanabilirim. Gençler daha pratik olur. Şu, şurayı kullanmak istiyorum gençler. Haberin olsun. Üçgenlerde benzerlik yapacağım. Nasıl yapacağım? Diyeceğim ki x bölü x artı üç. X bölü x artı üç eşit olması gerekir. dört bölü altı. dört bölü altı yani dört bölü altı. Buradan devam edecek olursam altı x uzatalım. Hadi dört x on iki attım, iki x on iki x altı buldum. Bu ne anlama geliyor? X altı birimmiş. Yani şurası altı birim, şu uzunluk. O zaman bu, bu nokta dokuz olur. Çünkü üç ile toplarsam dokuz olur. Aradığımız cevap da dokuz olarak bulunmuş olur. Biraz soru uzadı. Daha farklı yollar da var ama biz bu yolu tercih ettik gençler. Peki ne yapıyoruz? dört numaralı sorudayız. Ee, şuraları bir silelim gerekiyorsa. Şöyle geniş ekranda çözmeye çalışalım. Hatta mümkünse büyütelim. Mümkünse büyütelim. Evet. Şimdi doğru denklemleri verilmiş. Doğruları paralel olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı bulunur. İki yoldan gidebilirim. Bunları denklem gibi düşünerek paralel ise çözüm kümeleri boş kümedir ya da paralelse katsayıları oranlıyorum. X'lerin katsayılarını oranlıyorum. Y'lerin katsayısına eşittir. Yani artı bir, yani katsayısı bir bölü m eksi bir. Bunlar birbirine eşit çıkması lazım. Buradan gideyim. O zaman diyeceğim ki x'lerin katsayısı m artı bir bölü üç. X'lerin katsayısını katsayılarını oranladım. Eşit olması gerekir. Y'lerin katsayısı yani bir bölü m eksi bir. Doğru mu yapıyorum? Şöyle bir bakayım alıcı gözüyle m artı bir bölü üç. Evet. Evet. bir bölü m eksi bir. Bunlar birbirine eşit çıkması gerekir. Buradan e, içler dışlar çarpımı yaparsam m kare eksi bir, iki kare farkından üç olduğunu görüyorum. At bu tarafa m kare dört görüyorum. Buradan m eksi iki artı iki çıkar. Neyi soruyor ki? M'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Şunları çarparsak cevap eksi dört olarak bulunmuş olur. Devam edelim. beş numaralı sorudayım. X eşittir iki, x eşittir altı, y eşittir x artı iki doğruları ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Yani sana diyor ki grafiği çiz diyor. Hemen derhal bir dik koordinat sistemi çizmem gerekiyor. Şu doğruları çizmem gerekiyor gençler. X eşittir iki doğrusu nereden geçer? Şuradan geçtiğini düşünelim. Burası iki. E, şurası da altı olsun.
Bu doğruları çizmem gerekiyor ki bunlar dikey doğrudur. Yani şöyle iyi kötü çizersek bunlar dikey doğrular. X eşittir iki ve x eşittir altı doğrularını çizdim. Bir de şu doğru çizmem gerekiyor. Y eşittir x artı iki doğrusu nasıl çizilir? Eksenleri kestiği nokta bulmak için x'e sıfır verirsem o zaman y eşittir iki çıkar ki y'yi x iki noktasında kesiyor. Şurası iki olduğunu varsayalım. Y'ye sıfır verirsem bu sefer y'ye sıfır verirsem o zaman sıfır x artı ikiden x ekseni eksi ikide kestiğini görebiliyorum ki o da şöyle olsun eksi iki. O zaman benim doğrum ne olacaktır gençler? Benim doğrum şöyle bir doğru olacaktır. Böyle bir doğru olacak ancak e, burada e, şöyle yapacağız. E, şu kestiği noktayı bulmam da gerekiyor. Şu alandan bahsediyor. Şuradaki yamuğun alanı. Bu yamuğun alanı bulmaya çalışıyor. Dik yamuk bu. Peki bu yamuğun alanı nasıl bulunur? Öncelikle şöyle yapalım. Şu taban uzunluğunu bulmam lazım. Alt tabanı. Üst taban uzunluğunu da bulacağım. Bunu bulmak için de şu taktiği kullanıyorum. Dikkat. Bu denklemde, bu denklemde x gördüğüm yere iki yazarak şu alt taban uzunluğunu bulacağım. Y'sini bulacağım. X yerine iki yazarsam y eşittir dörtten demek ki şu alt taban uzunluğu dört birim çıkacak. Yani şurası dört birim. Aynı şekilde x yerine altı yazacağım. X yerine altı noktasını yazacağım ve alt taban uzunluğunu bulacağım. Tamam. Şu alt taban uzunluğu altı yazarsam sekiz çıkar. Alt taban uzunluğu sekiz, yani şu y ekseninde sekiz sekiz önemli değil. Şurası da yamuğumuzun yüksekliği. Şu kısım yamuğun yüksekliği ki iki ile altı arasındaki mesafe dört birim. Dolayısıyla yamuğun alanı bulunurken şöyle buluyorduk. Hatırlayın onuncu sınıfta. Yamuğun alanı eşittir alt taban uzunluğu sekiz artı üst taban uzunluğu dört çarpı yükseklik dört bölü iki. Buradan ne çıkar? Ee, şu iki ile şu dört iki yani on iki yirmi dört. Aradığımız cevap yirmi dört birim kare. Devam edelim bakalım. beşi bitirdik. altıdayız ama altıda da son sorumuz. Son sorumuz gençler. altıda şu ekranı temizlemem şart diyorum ve temizlemeye çalışıyorum. Temizledim. Bu alan bana yeter fazlasıyla. Şimdi aşağıdaki şekilde doğruların eksenleri kestiği noktalar verilmiştir. Görüyorum. Eksenleri kestiği noktaları görüyoruz. Tamam. A B C üçgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulunur. Şimdi gençler gençler. Şimdi şu taban bu alanı soruyorsa bu üçgenin tabanı beş birim. bir ile altı arası. Tamam. Bana yükseklik lazım. Yani şu h lazım. Eğer bu yüksekliği de bulursam e, tabanla yüksekliğin çarpımının yarısı üçgenin alanı verecektir. Tamam. Bu h nedir? Buradaki iki doğrunun e, kesim noktasının y değeridir. Y değeridir. Bana o lazım. Peki onu nasıl başarabilirim? Şöyle başaracağım. Bu doğruların denklemlerini bulacağım ve e, kesim noktalarını bulmak için ortak çözüm yapacağım. Tamam. Şimdi önce Mesela şu doğrunun denklemini bulmak istiyorum değil mi? Şu doğrunun denklemi. Nasıl yapacağım? Pratik olarak x bölü x ekseni kestiği nokta bir artı y bölü y ekseni kestiği nokta iki eşittir bir'di. Pratik bir kuraldı. Aynı şeyi diğer, diğer doğru için kullanacağım şimdi. X bölü x eksenini kestiği nokta artı y bölü y eksenini kestiği nokta topla bir eşitle. Tamam. Şimdi ben burada birini yok etmem lazım ama hangisini yok edeceğim? Bunun için şöyle bir taktik geliştirelim bakalım. Acaba bunu ben aşağıdaki denklemi eksi iki ile çarparsam y'ler gider. Peki y'lerin gitmesi, ben y'lerin gitmesini istemiyorum. X'ler gitsin ki y'yi bularak direkt amacıma ulaşayım. X'leri yok edeyim en iyisi. X'leri yok etmek için aşağıdaki denklemi eksi altı ile çarpıyorum. Eksi altı ile çarpıp topluyorum. Dikkat, niye? Çünkü burası eksi x olacak. Yukarıda zaten artı x olduğu için bunlar birbirini götürür. Yukarıdan y bölü iki geldi. Aşağıdan eksi y altı y bölü dört eşittir bir artı bir eksi altı oldu. Bu durumda sadeleştirirsek iki olur. Eksi üç, eksi üç artı bir, eksi iki y bölü y, eksi iki y bölü iki, değil mi? Payda iki oldu. Eşittir eksi beş. E buradan eksi y'nin e, ne olduğunu buluyorum. Eksi beş olduğunu. Buradan y'yi beş olarak buluyorum. Güzel. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Şu noktanın kesim kesişim noktasının y'si demek ki beşmiş. Yani şurası beşmiş. O zaman bu, pardon, şöyle bir bakalım. Hmm, evet, aynen. E, y'si beş ise üçgenin yüksekliği de beş. Tamam. Artık alanı bulabilirim. Artık üçgenin alanı taban beş birim. Tabana ait yükseklik o da beş birim. Y'sini bulduk çünkü. Bölü iki, yani yirmi beş bölü iki. on iki buçuk birim kare aranan cevap bulur gençler. Evet gençler, burada dersimiz bitiyor. Kendinize iyi bakın diyorum.